Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Mega Man 1 LP'si ile karşınızdayım. Yeni bir LP'ye başlayacaktım. Dün söylemiştim. Born From a Wish'in sonunda. Ana ekranda Rockman yazıyordu. Onu kale almayın. Japonya'da Mega Man biliyorsunuz Rockman olarak biliniyor. İlk Mega Man biraz daha primitif bir oyun. Diğerlerine göre. Ekranı üstünde gördüğünüz gibi puan falan var. Öldürdüğünüz her düşman için bana küfredilin. Yok, o başka bir şeydi. Düşmanları öldürdükçe ve bölümlerde yuvarlak küreler topladıkça puan alıyorsunuz. Ve bu oyunda diğer Mega Man oyunlarının aksine 8 değil 6 tane robot ustası var. Robot ustası da deyince sanki lahmacun ustası der gibi oluyor da Robot Master diye geçiyor bunlar. Gutsman ile başladım. Gutsman bu oyunun kelli felli robotu. Amına koduklarım. Şu uçanlardan nefret ediyorum ya. Öyle böyle değil. Enerji topları, küreleri her neyse nasıl adlandırırsanız bu oyunda daha değişik. Yani diğerlerinden biraz daha ayrıksı bir oyun Mega Man 1. Keiji Inafune hatta Mega Man 1 çıktıktan sonra fazla satmayınca Capcom'u zar zor ikna etmiş Mega Man 2'yi yapması için. Ve iyi ki de ikna etmiş. Gerçekten mükemmel bir seri. Şahsen çok çok sevdiğim serilerden biridir. Bu oyunda tabi Mega Man'in hiçbir şeyi yok. Ekstra hareketleri. Ekstra hareketler Mega Man 3 ile geliyor. Kayma hareketiyle başlıyor. İkinci oyunda da yoktu. Doğru. Şimdi hatırladım da. Burada biraz grinding yapıyorum. Belki enerji topu falan düşer diye ve düştü. Az enerjiyle Gutsman'le kapışmak istemedim. Save state kullandım bol bol. Saklayacak değilim. Zaten aptal değilsiniz. İzleyince anlayacaksınızdır. Mega Buster ile kolaylıkla yenebileceğiniz bir boss Gutsman. O yüzden bunu ilk olarak seçtim. Her Mega Buster vuruşu 2 ya da 3 çizgi falan götürüyor canından. Yandaki barlarda toplam 24 çizgiden oluşuyor. Her karakterin canı. Bizim de boss'un da. Vay be, Canman demeyi özlemişim adeta. 8 bit oyunun LP'si yapmayı özlemişim daha doğrusu.
Böyle daha kısa, yormayacak bir LP serisine girişeyim dedim. 1'den 6'ya kadar oynayacağım. 2 hariç. 2'yi geçen sene yapmıştım dediğim gibi. Ve Gutsman'ı öldürdük bile kaşla göz arasında. Şimdi bu biliyorsunuz Mega Man 2 LP'sinde de demiştim. De bir taş makas kağıt oyunu. Mega Man oyunları. Gutsman taş bazlı bir robottu. Cutman'e geldik ikinci seviye olarak. Cutman'e seçtim daha doğrusu. Gutsman'in silahının etkili olduğu bir boss bu. Gutsman'in silahı ne yapıyor? Taş blokları kaldırıp fırlatmanızı sağlıyor. Hangi taş bloklar derseniz zaten görünce anlıyorsunuz. Gutsman boss'unun olduğu odada vardı. Tuhaf bir şekilde. Güzel, keyifli bir oyundur Mega Man serisi. Bilmeyenleriniz vardır muhtemelen. Çünkü Türkiye'de pek ünlü bir oyun değil. Çakma Atari'lerde ilginç bir şekilde hiç görmediğim bir oyun Mega Man. Emülatörle tanıştım yıllar yıllar sonra. Çakma Atari'lerden kurtulduktan yıllar sonra. O bizim ülkemize giren çakma NES diyeyim, Atari değil de. Çakma NES'lerde neredeyse her türlü oyun gördüm. Contra'dan tutun, Mario biraderler olsun. Zelda'yı da görmedim bak. Enteresan. Zelda da ya belki vardır da benim elime hiç geçmedi Zelda'nın olduğu kaset. Belki vardır çakma NES'lerde. Bir de bu oyun yoktu. Street Fighter 2'nin acınası bir korsan versiyonu vardı. 2 oynayıp hemen çöküyordu. Bilenleriniz vardır. Street Fighter 2'nin bir de yan sanayi ürünü vardı. Master Fighter mıydı neydi adı? Başlangıcı şeyle açılıyordu. Uzun bir gökdelende, gökdelenin dibinde biri zenci biri sarı saçlı iki eleman dövüşüyor ve etraflarında da bir kalabalık izliyor onları. Öyle bir açılış ekranı vardı. Master Fighter. İlk çakma NES'imde 5 milyon oyun olan bir kasetle gelmişti. Ondaki oyunlardan biriydi. Diğeri Circus Charlie'ydi. Çok zevkli bir oyundur. Biri Yie Ar Kung Fu diye bir oyun vardı. Konami'nin yine.
Yine değil tabi. Bu oyun Capcom'un. Castlevania'lar gibi. Ha, Castlevania'da hiç görmedim. Bayağı görmediğim oyun var. Daha çok böyle stereotip oyunlar vardı. Çakma Atari'lerde. Mario'lar vesaire. Bir tane Atari kaseti geçmişti elime. Mario'nun envai çeşit versiyonu vardı. Bart Simpson'la oynananı, ne bileyim. Böyle ünlü popüler kültüre ait karakterleri yönettiğiniz Mario yerine o versiyonları vardı. Evet, Gutsman'e de geldik bu arada. Gutsman'in kaldırabildiği taşlar, silahını kaldırabildiği taşlar bunlar işte, bloklar. Gördüğünüz gibi höşürt diye yarısını götürdü ve iki vuruşta Gutsman'i de gebertiyoruz. Oh, ne güzelmiş yahu. Haftaya iki tane vizem var ve ben daha oturup adam akıllı çalışmadım. Götüm tutuşuyor şu anda. İşten daha yeni çıkıp eve geldim. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Evet, üçüncü olarak Elecman'i seçiyorum. Elecman ne karşı Gutsman'in silahı etkili. Bu arada bu küçük yer düşmanlarını da Gutsman'in silahı bir güzel temizliyor. Gayet etkili yani. Oy, bayağı konuştum lan. Elecman'in bölümü diğer bölümlere göre daha uzun. Niye bilmiyorum. Belki aşmanız gereken daha çok engel var. O yüzden. Bu merdivenlerde gelen düşmanları öldürmek çok basit. Çıktığınız tarafta yani yukarı doğru hangi yönden geliyorsa o yöne merdivenlerdeyken ateş ediyorsunuz. Zaten iki vuruşta ölüyorlar. Ya da tek vuruşta, tam emin değilim. Ve elbette bir Mega Man oyunu çıkıp kaybolan bloklarsız asla bir Mega Man oyunu değildir. Ve hala devam ediyor. Her oyunda vardır bu kaybolan bloklar muhabbeti. Olmazsa olmazıdır yani. İkinci oyunda da vardı. 6'ya kadar var. 6'da da var. 7'de var mı hatırlamıyorum. Olması lazım. 8'i çok çok az oynadım. 9 ve 10'u hiç bilmiyorum. Aslında 10'a kadar yapmak isterdim Mega Man'i. Fakat 9 ve 10 WiiWare, PSN ve Xbox Live'de var. Onlardan nasıl kayıt alabilirim hiç fikrim yok. Aslında var da biraz tuzlu. Şu mikrofonu da değiştirmem lazım aslında. Şöyle pop filterlı güzel bir mikrofon almam lazım. Pop filter dediğim de şu Hem tükürüklerin yarattığı patlama efektini hem de böyle P'leri, Ş'leri, B'leri söylerken oluşan P sesini engelleyen mikrofonlar. Böyle mikrofonun önünde elek gibi bir koruyucu var. Ona pop filter diyorlar. Patlama filtresi yani. Ama 100 dolar falan olması lazım onların tanesinin. Bu arada değişik bir kayıt biçimine girdim. Hani normalde oyunun kaydını alıp ondan sonra işte montajlayacağım kısımları montajladıktan sonra render edip ayrı bir video oynatıcı programıyla izlerken yorumluyordum. Bu sefer direkt Movie Maker üzerinden yorumluyorum. Yani hazır montajlanıp fakat işlenmemiş haliyle. Böylelikle görüntü kalitesini biraz daha yükselteceğimi ümit ediyorum. Fakat işte demin parmağım mesela mousepad'e değdi. Anında durdu video. Orayı editlemem lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Hoş, edit programı işte elimin altında. Ne nasıl olacak? Bu arada arka planda havanın giderek karardığına dikiz. Hoş bir ayrıntı. Bu bölümün müziğini çok seviyorum. Derken geldik bile yahu Elecman'e. Ha pardon. Burada her ne kadar boss kapısından girsek de Elecman'e kadar bayağı bir yol var. Biraz sinir bozucu bir yol olsa da. Ha, şekilde görüldüğü gibi. Bu arada bunların upload'u da kısa sürecek. Silent Hill 2 LP'sini 1080p yapma sevdasına tutulduğum için her birinin upload'u yaklaşık bir 12-13 saat sürüyordu. Teşekkürler TTNet. Bunlar eskiden ne kadar sürüyordu hatırlamıyorum gerçi. Silent Hill 2'ye başlamadan önce yaklaşık bir 1,5-2 saat sürmesi lazım. Ana. Hemen öldük yahu. Evet, biraz orospu çocuğu bir arkadaş Elecman. Bu oyunun orospu çocuğu Elecman. Nasıl Mega Man 2'nin orospu çocuğu Quickman'se. Bu bölümün sonuna geldik. Elecman'i de yendikten sonra. Gelecek bölüm devam edeceğiz Mega Man 1'e. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Ben GeekTheGecko.